Arkadaşlar merhaba. Ace Combat'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım tekrardan.
Your mission is to atone for your crimes by attracting the enemy's attention.
Bugün yeni bir bölümümüz daha var. Bölüm Chapter altı diye geçiyor.
First, I want you to head from the base to the desert region of Roko.
Buraları geçelim. Burada yer görevleri de, yer hedefleri de var. Yani tamam, buraya da geçiyorum. Start Mission diyeyim. Burada hangi, yani F yirmi iki alacağım yine. Her zamanki gibi. Ama yer gö-, şey, hedefleri de vardı. Burada acaba hmm, bu değil. Acaba yer hedefi şeyde mi alsam? Neyse ya. Hava hava alacağım. Çünkü hava hedefleri de var. Yer hedefleri de var. Hava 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 şey alacağım. Sortu diyelim. Uzun bir bölümdü diye hatırlıyorum ben.
Aircraft preparations complete. Stand by at the front.
Hem sonlara doğru belli bir dak-, dakika içinde bütün düşman hedeflerini yok etmeniz gerekiyor. Bu bölümde oynamayalı epey oldu. Destroy enemy forces. Evet, başlayalım. Şöyle gidelim.
Some welcome. All aircraft, spread out and attack.
We're clear to attack, right? I heard the regular forces were gonna clean things up.
It's just like before. We blow the shit out of everything. Sharp as a tack, aren't you, Spare eight?
Belli bir dakikamız var arkadaşlar. Bakın time on dört kırk bir yazıyor.
Regular forces can reduce losses if you tenderize the base first.
Şu şeyleri,
If you can't handle that, just fly and be a target. Fox two, Fox two. Affirmative. We'll do what we can. Transport truck spotted. Not a threat, but feel free to take them out.
Bullying the weak is a kind of specialty of mine.
şu control tower falan. Ya onları yerde E E
What are the odds of getting out alive?
That's for you to figure out, Spare seven.
gun'lar falan var.
You're hitting three locations, so their air powers, so their threat levels vary.
Çok pis vuruyorlar tabi.
Think of the best way to rob them of their ability to respond.
Tu yüz altmışlar var aşağıda, bombardıman uçaklar. Onlar kalkacak. Onları kalkmadan vurayım ki.
Use those empty heads of yours. If you die too fast, you won't even be useful as targets.
Şu radar tower'ı da vurayım.
Team shot one down.
Şu Ege Ege gun.
Any regular aircraft that join later needing any repairs or ammo can fly over the return line.
Bana çok pis sıkıyorlar çünkü.
However, you guys do not have that luxury.
Şu F on altılar, avcı uçaklar pardon.
So, what are we supposed to do?
Şunları vurayım. Ha, bir tanesi.
I'm out. Returning to resupply.
Oo, damage alıyorum.
How are we supposed to work without ammo? I'm heading back.
Nice try. This stuff isn't for you guys.
Let's be honest here.
Şu tankları da vurayım da puan kazanayım.
Regulars like us aren't allowed to resupply.
Şunu
But in your heart, you want us to smash that base. Am I off?
You're gonna wish this mission never ended.
Of.
Looks like Mad Dog's finally come around.
Arkadaşlar o kadar yoğun bir bölüm ki.
The fire set off a chain reaction.
Ben hepsini vurdum ya. O şeylerini göremedim açıkçası. Tekrardan bir bakacağım. Bana bu arada füze sallıyorlar.
Rocking it hard.
Cut the crap. There's work to do.
Herhalde bitti ya.
All bombers destroyed before takeoff.
Ha, hepsini vurmuşum, evet öyle dedi.
That was fast. Keep up the good work.
Righto.
Şunları da vuralım da arkadaşlar.
Spare fifteen, launching missile.
Trigger eliminated the target.
A A gun down.
Ya burada hangisiydi ki ya?
Finally have a read on the targets. They're in one hell of a place.
Şu E E gunları vurayım. Bunlar çok pis sıkıyorlar.
Trigger's taken out one of the A A guns.
Gerçekten bilmiyorum, oynaması çok keyifli. İzlemesi de keyiflidir arkadaşlar herhalde. Şu helikopterleri de vurayım da. Nerede bakalım? Şu aşağıda bir sürü hedef var. Şu E E gunlar yani bir top atışıyla vurayım diyorum ama çok böyle kanyonun içinde, dağlık alanın içinde olduğu için şu semleri de vurayım arkadaşlar. Şu semler de füze atıyorlar. Şu helikopterler zaten kek. Hemen onları vurmak kolay. Aslında uuu, uf. Vallahi ucuz kurtuldum. Nerede bakalım? Şurada bir tank var herhalde, gördüm.
Don't worry about crashing. Worry about your sins.
Evet, tank. Ama o şey herhalde. Evet.
Are you freelancing as a priest now as well as a jailer?
Target hit.
Target hit ama düşmedi.
Fox two, Fox two.
Bu da ooo.
Missile! Bandit right behind you!
Bana missile füze atıyorlar. Kilitlendiler bana. Şu bir içi bir içi yok ettik. İyi oldu. Ya önüme geleni vurmaya çalışıyorum. Hepsini ya bitirmek mümkün değil. Şu tankı şu tankı hallettik, iyi oldu. O da çok pis sıkıyor. Bana bir tane sık, bir tanesi sıkıyor. Neyse ki ka- kaçtım oradan. Şurada warehouse var. Depoları. Depo. Ya şu şey çok garip. Warehouse havaya uçuyor ama yanındaki Sam havaya uçmuyor. Dibinde yani. O birazcık saçma olmuş. Şu...
In gun range.
Of ya, füzenin yanından geçiş sesini duymuşsunuzdur. Muazzam. Muazzam.
Missile away.
Biraz da şuraya gidelim. Oraları bir halledelim.
I wasn't trying to shoot nobody in the back. He just ran away.
Valla burada birazdan hava kuvvetleri falan bastıracak. Öyle şeyler hatırlıyorum. Şunları... O o o.
Target down. The vehicle's been taken out.
Şu sistemleri vurayım ha.
Move on to the next target.
You're our official fly swatter now, Trigger.
Çok yakın uçuyoruz. Şuna gerek yok ya. Epey bir bombalayacağımız yer var. Ya hepsini yapamayacağım büyük ihtimal.
They're late to the party.
Şu Sem'i vurayım.
This is Spare eleven. Enemy base dead ahead. Damn it, we can't do this from the sky. We need ground troops.
O da bana attı. O da bana attı.
Spare eleven, just do your job.
O da bana attı. Neyse kaçtık.
Just give us a bomb big enough to blow the area.
Kaçtık.
Spare fifteen, lock.
Destroy yapamadım. Hit vurdum da. Destroy yapamadım. Yani merminin geçiş sesi bile yanımdan duyabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani oyunun sesi de şunları bir tanesini şeyle ikisini de
Trouble this mission. I know the base commander makes a big deal whenever a new mission comes in.
şu E-Gun'lar.
It's just one after another, like that was the plan all along or something.
E-Gun'lar bunlar şey arkadaşlar. Uçak savar e, füze değil.
Tell you what to do next.
Oo bakın görüyorsunuz, füze değil şey sıkıyor.
Says where and when bombs like us will die.
Büyük top, mermi.
You mean they already know the next strategy? Hold up, hold up. Let's make a bet. Whoever guesses the next strategy wins. You can get in on this too, Bandog.
Burası çok şu ama burası şeyde herhalde, arka tarafta.
Maybe you guys need to cool your hands off. Solitary.
Radarda görünüyor ama tabii arka tarafta oldu.
Doctrine thing. Bribe is all you need to look into a terminal. It's amazing how many people write their password on a note by their desk.
doksan dokuz tane füzem var, seksen tane de çoklu füzem var.
Gathering intel is all about getting access.
Yani yeteri kadar var. Yeter diye düşünüyorum yani. Şu tankı vuralım. Şu E-Gun'ları vuralım.
In gun range. You've done a fair amount of work to their ground units, but I see some of you still have ammo.
Yanlış attık. Havaya sıktık bir tane füzeyi. Kötü oldu.
Continue with the attack. Keep yourself nice and exposed till I say otherwise. Aircraft approaching at high speed, bearing two eight zero.
Heh, geliyorlar. U A V'ler geliyor yani insansız hava araçları arkadaşlar, şeyler.
They're drones.
Dronlar.
These must be the infamous drones.
Ama epey hızlılar yani, jet dronlar.
Machines are not replacing humans.
Uf, az kalsın çalış, çarpışıyorduk.
Just obstacles in your way. Don't forget your original mission.
Şunları F dört bana kilitlendi.
It's bad enough just dealing with the surface. Damn.
Nereden o şerefsiz nereden atıyor?
Did the jailer know about the shitstorm he was sending us into?
F on altı.
Humans are just hogs. That lying son of a bitch.
Don't pretend like you Deserve any better. Continue with the operation. This is how it works. You do whatever tasks you're given. Spare fifteen, missile away.
Nasıl olmaz ya?
Detect and connect.
Buna... Of. Of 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 of.
This is Spare seven. Shit!
Bana atılan füzenin yanından geçişini duydum ya.
Someone get this enemy off my tail!
Bu zaten birazdan düşecek.
I can't. I've got my hands full too.
Evet, gidiyor. Gitti.
God damn it, I'm hit! I'm still at the table! High roller, missile! Another one! I've got a bet on me getting out of this.
Arkadaşlar çok şu an aşırı derecede
Hey, someone's down. Who is it? It's High Roller. He's been taken out.
Piss your pants over one aircraft being down.
neredeyim ben? Şu F dördü indirelim. Bu şuna
This is a whole new kind of war.
şey atalım ya.
What happens to a bet when the banker's out?
Yine yanlış saçtık ya.
Another man down. There's no point. Retreat.
Follow your orders. Continue the operation. Deserters will be punished.
Topla vurdum ama ya füzemi şey kullanmadım arkadaşlar ya. Açık konuşalım.
Shut up.
Try and stop me.
Şu indirir herhalde onu. Ah, hit oldu.
I'm getting behind Trigger. Stick with the best if you want to survive.
Gitti. Güle güle.
If anyone wants to die, let him. Poor decision on your part. I've
Şunlara çoklu füze attım bakalım.
Count? <laughs> Man, you're useless.
Target was not hit.
Everyone knows you inflate your numbers. Bandit on my six!
Güle güle.
Tabloid! Missile coming at you!
F on altıyı da indirelim. Bence indireceğiz. Aa, indiremedik.
Hostile has a lock!
Şu indirir ama. Nasıl olur ya?
Engage or face punishment.
Walk away, little guard dog.
Oo, oo, oo.
You'll pay for this.
Yani you will pay for this. Bunu ödeyeceksin diyor. Gerçekten ödedim. Ödettim arkadaşlar, ödettim.
One with the highest score wins. Let's settle who's best once and for all.
Bana füze attılar, şey yaptım. Isı bombası attım ki füzeyi yanıltsın.
Spare fifteen, missile.
Yani çok pis sıkıyorlar. Yani bunun multiplayer'da online'da da oynuyorsunuz. Yani isterseniz oynarım bir ara. Ama o kadar şey ki.
Spare fifteen, locked.
Ee, şu an göremiyorum hiçbir şey ya.
They have me spiked!
Şu dronlardan biraz indireyim. M Q doksan dokuzlar.
That sweet tail's mine.
Nerede o? Bana geberdi gitti. Şu F on altıyı sıkalım.
Trigger, they have a lock on you.
Oo.
Missile!
Vallahi az kalsın vuruluyordum. Acı acı, radar acı acı bağırıyor, ağlıyor. Benim şeyim.
On your ass.
Uyarı sesim, radar uyarı sistemi.
Şuna vur, şunu vurayım ya. Ama tek bunlara tek füze yetiyor da ben işim garanti olsun diye dört dakikamız kaldı zaten.
Locked on bandit.
üç elli sekiz, üç elli yedi.
Target is still alive.
<clears throat> Nerede bakalım şunlara. Oo, bakalım şunlara aynı anda vurabilecek miyim? Evet, birçoğunu vurduk.
Spare fifteen dead another. That's three.
Oo.
Tabloid, missile!
Çok pis vuruldum. Çok pis vuruldum.
Missile inbound! Evade!
Çok pis vuruldum. yüzde otuz beş ama yani daha kim bana birisi kilitleniyor. Ah ah ah.
Chaff and flares deployed.
Boş boşuna flash şey yaptım ya. Isı bombası attım.
Trigger, he's got a lock.
Bir tane kaldı ısı bombamda. Nerede bunlar ya? Şunlara sıkalım.
Locked on target.
Hiç mi vuramadım ya?
Three minutes remaining.
üç dakikamız kalmış.
Take out anti-air weapons that get in the way.
Nice job, Trigger. That's five. I've shot down six.
Bullshit. You're still on two.
Hey, are you sure your radar's working right?
Arkadaşlar onlara ne zaman...
Target was not hit. Enemy has a lock on you.
Of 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 of.
Missile in the air! Heads up! It's the mission and the ones who stayed that are crazy.
Şu Gripenleri vurmak istiyorum. Nerede onlar? Şu Gripen'in peşine düştüm arkadaşlar. Of ya arkadaşlar gerçekten müthiş bir oyun ya. Hissiyat harika.
I'm spiked. I'll shake him.
Nerede bu?
Bandit on my six.
İşte ooo, oo, az kalsın çarpışıyorduk.
Two minutes remaining.
Az kalsın çarpışıyorduk.
The enemy can only approach us from certain angles, so cover them. You take care of the surface target.
on bir bin lira, on bir bin oyun parasını yakalamamız gerekiyor. Zaten biz epey geçtik.
Missile incoming! Evade! Missile! Evading!
Ben buradan kaçıyorum ya. Kaçıyorum buradan. Biraz yer hedefi vurayım. Neredeyiz ki ama yer hedefini de şurada biraz yer hedefi vurayım arkadaşlar. Nasıl olsa
I'm spiked. I'll shake him. If only I could bring a radio to lift my spirits.
Vehicle down.
şunları da çaktırmadan uzaktan. Oo.
Seven down. That's more than an ace.
One minute remaining.
Bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Ben kaçayım en iyisi. En iyisi kaçayım. Şu Watchtower'ı vurayım. Şöyle topla.
The only one who's managed to hit the base.
Top atışıyla vurayım. Oo, mis. Şunu uzaktan vurmaya ç- Aa, o çok uzakmış ama. O çok çok, çok uzakta o. Şunu at- atayım ya. Zaten füzemiz yeteri kadar var. Bitmiş zaten o da. Şunları da atayım şöyle. Ya füze onlar da gitti.
Spare fifteen is cleaning up. Ten crafts down.
Ben kaçıyorum arkadaşlar. Son on beş saniye. Vurulmak istemiyorum. yüzde otuz beş. Ya daha yüzde altmış beş canım var ama risk almayayım. Bakın. Sıkıyorlar yani. Her türlü sıkıyorlar. Oo, şov yapabiliriz. Şov yapabiliriz. Bitti. Ve evet. Mission accomplished.
Okay.
Huh.
You've hit the enemy base enough.
Stresli bir görevdi ama zevkliydi.
Operation is complete. Head back. The bastards who flew off are going to wish they were never born. You guys get a pass.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Damn right. I wouldn't be surprised if we're thrown in solitary too.
Görüşmek üzere. Esen kalın.
Hey, who wants to bet who